Yapıyorsun bugün kızım?
İyiyim.
Sürpriz yumurtalarını mı açıyorsun?
Aa.
Ne kadar çok sürpriz yumurtan var senin öyle.
Bak.
Ne çıktı içinden? Aa!
Aa, bir tane
Tavşan mı çıktı bir tane daha? Aa! Tek tek bize gösterir misin çıkanları? Gidiyor mu o tavşanın?
Çıkmıyor.
Aa!
Hadi.
Bak çıkan oyuncaklarını da buraya böyle koyalım. Hadi sırayla aç istersen bize.
Aa, bu da
Ne var onun içinde acaba? Ah! Mavi bir top çıktı Belinay. Evet, bir tane daha çıkmıştı bakın. Onda ne var? Zıp zıp tavşan. Çok güzel Belinay. Ne yapıyorsun? Aa, tavşanı zıplatıyor Belinay. Çok güzel. Çok güzelmiş Belinay, bunlar çok eğlenceli. Ama senin bir sürü oyuncağın var. Bunların hepsi sürpriz yumurta oyuncakları mı? Aa, acaba ondan ne çıkacak? Çok merak ettim. Aa, bakalım.
Aa.
Ne çıktı? Bana göster. Hangisinden çıktı acaba? Göster bakayım, bana göster, bana göster. Aynısından mı çıktı? Bakalım ne çıkmış Belinay, bize göstermiyorsun. Aa, bunu yapmamız lazım ama. Bunu ikimiz yapalım, sonra yaptıktan sonra gösterelim, olur mu? Uçak çıkmış bize bakın. Burada da yapım aşamaları var. Belinay'ın nasıl yapacağını gösteriyor. Aa, Ozma yumurta kafa çıktı Belinay. Hangisi? Göster bize. O mu çıktı? Tamam, başka hangileri kaldı? Aa bak, bizim bir tane sürpriz kuşumuz var, biliyor musunuz? Önce Belinay bu nasıl ötüyor onu gösterir misin bize? Aa, yumurta açıyormuş Belinay. Sürpriz kuşu açmıyor. Ama kuş da ağlar. Ah, ne çıktı? Göster, çıkan yumurtayı da göster içinden. Elindekini de göster, sürprizi de göster. Aa, çok güzelmiş o da. Hadi şimdi sürpriz kuşumuzu öttürelim önce. Aa, çok güzelmiş Belinay. Altında bence onun bir sürpriz var. Sürpriz kuşun altındaki sürprizi göstermek ister misin? Evet, altına sürpriz koymuşlar. Belinay çok güzel bir bebek. O da sürpriz fil. Önce oyna, nasıl oynandığını göster bize.
Böyle.
Ay çok güzelmiş. Onda yok mu içinde sürpriz? Aa, neden Dut? Aa, bunun içi boşmuş. Sürprizini kim almış bunun?
Eyvah! Kim almış acaba bunun sürprizini? Belinay'ın sürprizlerine bakın. Çok güzeller. Bakalım başka ne kaldı? Açtın mı sen onu? Ah! Bir tane tavşan çıktı bundan da arkadaşlar. Çok güzelmiş Belinay'ın sürprizleri. Bakın.
Bak başka.
Evet. Belinay topuyla oynuyor. Ve şimdi düştü. Sizlere de neler çıktı acaba? Bize bir sürü sürpriz oyuncak çıktı bakın. Bunlar Belinay'ın sürpriz oyuncakları. Evet. Bize öpücük verir misin? Topum burada. Mavi top çıktı sürpriz. Ah, Belinay topuyla oynuyor. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun.